Merhaba. Biber dikeceğiz bu akşam biber. Hindi biberi.
Ne biber anacığım?
Acı biber.
Acı biber dikeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Biberimizi dikelim arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ha. Kırmızı biber arkadaşlar. Kırmızı biberleri dikiyoruz böyle akşam. Anamın yanına geleyim ben.
Gözün görmüyor.
Biberlerimizi dikelim. Anamın gözlüğü. Sen gözlüğü vereyim mi gözlüğü?
Nerede gözlükler?
Bilmiyorum ben nerede gözlükleri? Ben de bilemedim anacığım. Evet arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün annemden biberlerimizi dikiyoruz. Böyle akşam biber dikeceğiz. Eskilere dönüş. Kırmızı biberlerimizi dikiyoruz. Annesinin biberi daha büyük. Bunu pul biberi de yapıyormuş daha önceden. Tamam anne.
Yapıyorlar. Gene yapıyorlar.
Biz bu sene pul biber kurutmadık yani.
Şeyden yaparız. Salçanın şeyini.
Ha, salçanın pazusundan.
Sonra adı çıkar bir şey bostanda çıkarışır sonra.
Ha, yine kurutur sen Nikola değil mi? Koyup da.
Bu bostanda kadar toplayın kurusun yukarıdan.
Ha kurusundan. Şey yapıyoruz değil mi?
Hı hı.
Pul biberi yaparız, pul biberi.
Acı biber karışık yaparız. Salçanın pozusunu alır içine katıyoruz.
Evet, akşamleyin işler devam. Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Sizler kuruttunuz mu biberlerinizi? Sen sor bakayım takipçilerimize.
Vallahi zor yapıyorum. Elim çok acı zaten yapamıyorum.
Evet. Annemin elinde biraz şeylik var.
Kalkamıyorum ya. Şöyle bari.
Beraber yapıyoruz. Yardım ediyorum ben de. Bu biberler nasıl kuracak? Bak sapları kopmuş hani bunları. Bu sapları çok koptuk ki.
Kupanları böyle dışarıda da var bu yanda.
Ben de var. Onları da dikmeli. Bir de onları kurutacağız. Pul biber çekeceğiz, robota çekeceğiz seninle. Bunun kilosu daha çok pahalı şeylerde, aktarlarda. Bunlar da ucuz ama şeyde ya, bunlar da para etmeyen mi?
Uf, acı biber koktu.
Şeyden dik anne, sapından dik. Sapından dikmezse acı şey yapılır, acı olur. Bunu evi duvarına koyalım anne, yağmurlar geçsinler de. Orada kururlar bunu.
Çatıya çıkar çatıya.
Çatı kurmazlar.
Güneş var balkon tarafı bu.
Yan taraf var, yan taraf. Yan tarafta güzel kurur bu. Buzağımız büyüyor ya. Aynı köy işleri. Devam ediyoruz.
Vallahi benim parmak rahatsız da zor yapıyorum valla. Girmeyi bak. Kalkamıyorum.
Şurasından anne. Şöyle şurasından. Ben yapıyorum bak.
Senin parmak sağlam, benim sağlam mı?
Sen oraya yapmayı bak ama. Sen ne yapıyorsun? Şöyle yapacağım. Şöyle. Bunu boğum yapacak boğuma. La buğa! Gel bakayım, yaş kaç, yaş kaç. Ha.
Yarın yaptıracağım bilmiyorum.
Boğum yapa.
Benim dişim burasının acıyor ya. Vallahi. Öyle gidiyoruz. Bak iki çiftli diktik ya, çiftli diktim daha güzel oluyor yani.
Hı.
Çiftli diktim daha güzel oluyor.
Bir çift.
Şey biberi çiftli ipi çiftli dikiyoruz ya. Kopmayı hep. Kışa hazırlıkla başladı. Anne sen yaptın ben kışa hazırlık takipçilerimize anlat.
Biber topladım. Turşunun üstüne koyacağım.
İyi mi turşu nasıl olmuş?
Hiç bakmadım.
Kabuska turşusu yaparız yakında anne.
Yaparız.
Acur almalı. Şey, salata, biber salata turşusu almalı.
Bakarız.
Hep arkadaşlar salata yapacağız. Kabuskadan, lahanadan yapacağız turşu.
Fazla yemem.
Öyle yapacağız. Fasulye yapacağız değil mi bu sene?
Hı.
Parça yaparız bir şey. Kaça baktıysan bizim de bir şey mi?
Korktum olsa ama onlar şişmanlar ya.
İman yapma lan, yemek yapma. İman bilmiyorum ben.
İyi artık. Şimdi fasulye bu serede vardı o.
Şişmesi var değil mi sende daha?
Bakmadım var mı?
Oraya toplayacağız aslında. Yok.
Parçalı yaparız.
Güveniyorum tutacak. Bu anın içinde fasulyeyle. Ne yapalım? Bak kopmuş la.
Panarı yemekte götürürüz.
Kıvanç ne yapıyormuş? Kıvanç aramadı mı?
Aratma.
Neredeymiş lan? Bunlar bu geldi bu tarafa. Bir gitti anne.
Çocuk bezi ama ya. Çocuk bezi.
Oradan buraya.
Ha, ıslak mendil çocuk bezi. Ondan sonra tamam dedi bir seyirden bir şey alacağım dedi valla markette. Bunlar ama gelmişler ya.
Vallahi herkes tatile gidiyor. Tatilden gelenler, gidenler. Ben de yoruldum artık. Bir tatil ihtiyacımız var ama. Nereye gidecek? İşte. Annem Çanakkale'yi çok istiyor ya.
Gidemem bacaklar gitmiyor artık.
Hı.
Kendimi güvenemiyorum artık ben.
Anacığım gidersi de biz vaktimiz olsa.
Hayvanlar artık geçti.
Çünkü geçti. Ben aşağı kış günü gideceğiz gezme.
İnekler doğuruyor.
Az kaldı daha sen hele ben seni. Ankara'ya gidecek bunu bildik. Güzel oldu. Vallahi. Biz Ankara'ya gittik, çok gittik Ankara'ya. Bir kere senede 3 kere gittik Ankara'ya biz.
Vallahi nerede bunlar değil mi anne?
Geçti.
Vallahi geçti.
Gittiğimizden kaldım işte.
Gitti yüzden gezdi yüzden kalıyorsunuz. Sonra gidilme. Gideceğim deyince gidilme işte. Biz lafıyla gemi yürütüyoruz. Oraya gideceğiz, buraya gideceğiz diyoruz ama olmuyor o dediğiniz gibi.
Hayvanlarla gidemem ya.
Hayvana da götür bana gideceğimiz yere be. Aman sen de be.
Bizim hayvana kimse bakamaz.
Hayvana iyi gelmiş. Ömür gidiyor ömür.
Biz.
Aa gitsin. İşte bunlar böyle insanlar. Ne gitsin be? Biraz gezi gönlü açılsın.
Gezdim ben yeter artık.
Şöyle Ürgüp'e gideceğiz, gemi şeye bineceğiz, balonları bineceğiz. Oo. Çok güzel yerler var aslında. Nevşehir'de böyle taştan mağaralar bir şeyler var. Bilmiyorum onlar peri bacalarına. Peri bacalarına gideceğiz. Anacığım peri bacalarına. Ne güzel onlar. Alim geldi bak. Kapı ortaya. Alim.
He.
Bak Alim geldi. Evet değerli takipçilerim. Alim Bey soruyorsunuz bize. Alim Bey. Neredesin? Ses çıkmıyor Alim Bey. Okey. Biberleri dikiyoruz. Az kaldı. Bir bağlama olmak üzere. Annem benden hızlı vallahi. Kopuk bak şunlar. Bayağı kopuklar olmuş anne. Sen.
Hemen oturdum.
Biberlerimiz şöyle dolandı, dolandı, ipler koyduk yere. Dolandı. Şöyle. Bayağı bir meşakkatli.
Bir de kopmuş lan.
Biberli. Baksana bayağı kopmuşlar. Şurada bak. Biber dikiyoruz biber. Kızlar anasının <laughs> yanında.
Ayırdık yok.
Ayırdık ama. Düzelmiş mi baktın mı?
Dur döküm işte beni bir daha.
Ne yapıyorsun?
Terlik döküyor mu? Bak Alim geldi.
Hayır.
Alim kolları ne oldu be? Karamuk gibi olmuş o. <laughs> Eyvah. Aa.
Kardeş valim.
Yok ya. <clears throat> Bunlar yıkamadım
Karnısı doyur o.
Yemek tas.
ama.
He?
Yıkamadım.
Bu renkleri yıkadım tam şeyleri. Yıkarım yani.
Alim şimdi yatıyor. Yani çekeceğim Alim. Çekeceğim yani.
Yağmur geliyormuş ama. Anons geçti mi böyle yağmur çıktı ya.
Perşembe günü yağmur.
Perşembe bilmiyor ki ben perşembeymiş mi?
Perşembe ya.
Keşke o taklasaydık biz ya. Hemen şey, Nadire de mi şeymiş?
Bir hafta olmuş, 10 gün olmuş. Kışa aktarma demiş babaya. Yağmur sen geçsin demiş. Güneş görer demiş, gevre demiş, ak kurusu demiş. Altı kuru balya pası demiş.
İyi.
Alacak değil mi? Şurada gör. <coughs> Beferici.
Yağmur yağsın üzerine. Öyle yapmalı.
Alim koydu ne olmuş lan?
Hı?
Öyle ne olmuş?
Olabilir.
Olay.
Ne olmuş?
Kablo.
Kimden?
Hı?
Alim!
Evet.
Takipçisine merhaba de bakalım. Sen kendi göstermeyin mi?
Merhaba.
Ne yapıyorsun ya Alim?
İşten geldim. Biraz mesai vardım bu akşam.
Evet.
Yoruldum.
Evet.
Duşumu alıp yatacağım.
Hadi bakalım.
Ha.
Alim iyi istirahatler.
Kahvede
Herkes kendine iyi baksın.
Hadi biz videomuzu annemle devam ediyoruz. Anacığım. Biz bir şey biberimizi şey yapalım. Az bir şey kaldı. Şunu doğra bir şey yapalım. Artanı buam yapsın. Buam.
yani yapamıyorum, eline yapar.
Buam yapalım. Şunu doğru şey yapalım biz de. Şey yapalım.
Ben yaparım ben.
Sen dişin
Nasıl yiyeceğim yani?
iyi.
Kongre gitti. Hani kongre kaymakamlarına.
Gider. Hamiyet'e mi gidecek?
Çağırdı bugün. Ne demiş kaymakam? Ha. Ne diyor? Frankas mı bir şey dedi ya, bilmiyorum ben.
Bilmiyorum ki.
Gitti çağırmaya. Gitmiş bugün şey teslim ediyor her şeyleri.
Aa, bir şu kursu.
Ya. Çağırmış kaymakam, çağırmaya geldi bugün hemen demiş iş çıkışı. Oraya gittim böyle böyle sakın demiş abicim de yarın gel ne olsun diye. Frankasım var kaymakamların dedi. Bitmiş. Kapkaca ne varsa götürdü.
Mancarı işletiyoruz arkadaşlar. Biz böyle mancarı işletiyoruz bu sene.
Geçen böyle fazla yok bize yani.
Bak bu sene değil mi?
Ben ta ikinci yaparız.
Çıkarta. Beberi mancarı içine, et yemekleri içine. Güzel diye böyle.
Para ne oldu?
Çıkarta paranı aldık anne. O daha çok bir şeydi.
Benim bu kadar sonra 10 milyon verecek.
Bu da değil değil mi?
Yok. Bunun yarısı var ya.
Böyle dikip böyle kurutmuş değil mi onu?
Evet. Küçücük.
Biz ne kurutuyoruz buna ne? Aslında böyle kurutacağız sonra bağlayacağız anne.
Olmaz.
Üçü. Veya baskı tuttum.
Yok, 3-4 baba aşağıda kal.
Ne güzel.
Değil mi?
He.
3-4 baba.
Yine iki, tabii ki böyle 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 iki var yeter. Ne yapalım başka Yeter yeter.
Yeter bize. Yeter bağlama yeri tamam.
Alim trene Zonguldak'a gidiyormuş ama la.
Hı?
Trene Zonguldak'a gidiyormuş ama açılmış mı Kabuz durağı?
Yok.
He?
Trenle gidiyordu, kapı da ben gidiyor.
Kabuz kapandı dediler.
Ne oluyor ki ya?
En son gidiyordu.
Bilmiyorum ki onlar yol yaptıysa kapanmıştır da. Gidenler nereye gidiyorlar? Belki gidenler açılmıştır belki.
Dolmuşa kalkmış orada.
Allah Allah.
Öyle dedi de bekleymiş tren dediler.
Trende mi bekliyormuşlar?
Tren gelecek zaten hani bu şekilmiş.
Ha. Dolmuşta şiş.
Ne yapsınlar?
Böyle işte. Arkadaşlar ıspanak marul ekiyoruz.
Tamam.
Ispanak marul.
Al.
Oo, ana bitti değil mi ga? Ana eyvah.
Avcum başını ya. Ne lan? Param gidecek. Bunu çıkacak.
Bu. Vallahi anacığım bitti. Bitti vallahi anne. Esme ne yapıyor? Esme hiç görme Esme yenge. Emekli oldu.
Çocuk bakayım ne yapsın evde Esma.
Naruş'u ne yapıyor?
Onu görmedim. Vallahi misir soyalım.
Naruş da gitti. Naruş da kayboldu.
Ne yapsın hayvanım. Boşmaz lan. Uşaklar var.
Ha, Naruş bir torunları büyüttü.
Kıyım şeyi de Nimet'in torunu olmuş.
Oo.
Halamı.
İyi bak.
Şu kadar diyor. Sabırla gördüm ben bebek.
Hmm.
Kız kız. Şeyden yukarı indi zaten. Ben orası sıra beklerken artık içeride mi yani doktorlar. Cam mekanı değilse.
Oğlum.
Serbest olmuş. Onda bebek küçücük. Daha yeni. <laughs> Şu da bu şey sineklik kadar.
Büyüyor anlayamazsın.
Bizim Kıvaç'taydı.
Ha, küçüktü hem.
Büyüdü bak sürük havalı.
Hem kapkaraydı.
Pembe o şimdi.
Hmm.
Hakan değil mi? Hep yakınlaşmış.
Hiç öyle bilmiyorum bunu.
Hakan diyemedi ha.
Hmm.
Alim değil mi? Alim Hakan. İyi oldu bundan.
Hakan değil mi? Kıvanç Kıvanç. Niçin değil mi?
Hadi. <laughs>
Lan için deme. Hakan dayı için deme lan.
Halim'le beraber peşi geldi onunla. Onlara konuşuyor diye kut kut vuruyor bacağını yere. Benimle ilgilenmedi. Bir de ağlıyor vallahi.
Bu az değil.
Sonra da beni öptüm diye.
Eyvah eyvah.
O yok diyor, yok diyor, öptüm yok diyor vallahi.
İnat yapıyor.
Ha? Sime gel bizimle ben sohbet ettim ben. Sime öpüyordu kıskandı. Taşladı ne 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 ne.
Hmm. He.
Onu da ya.
Ne yapsın uşaklar?
Ne yapayım? İncir İsmail o kız. Kalkıp da alamadım ki. Onları yanına ayıp olur.
Alsın annesi. Babası gitsin babasını alma.
Üstüne
Ben yatıyorum abi.
Olsun.
He?
Yatıyorum.
Halim perde geldi bak he.
Alim gidiyor yatıyor. Alim gidecek yatacak. İşi var alimin.
Yatacağım perde iş yapacağım.
Yarın işe gidecek.
Gördüm. İki bata göre valla.
Geliyor. Bunu bağlayacağız mı böyle biz de?
Bağlayalım. Bak böyle.
Böyle mi alacağız?
He.
Aa, bak arkadaşlar.
Acı acı. Neye kokuyor?
Şöyle bağlayabiliyorsun.
Yine kesiyorum bıçak.
Şöyle. Elimiz yanmasa bari.
Burnumu şey kenarımı götürüyor da acı.
Abo yüzü götürmedi.
Götürme burnum şöyle bir. <laughs>
Vallahi ağzı burnun yana.
Bunu yarın baba yapsın.
O yenince ıhlar terasta kalmak ya paralıymış. 200 liraymış yani tek kişi. Aslında girip kalınacak yer.
Şey.
Tek kişi bir kişi kafa dinleme yeri. Gar yavakan olacak. Gar yavakan ne güzel oldu değil mi?
Buraya çıkma ama.
Gar yavakan taksi çıkar.
Buraya çıkma.
Böyle gar yavakan böyle seyredeceğiz manzaradan. Ay ne güzel olur.
Bir yaşım 200 mü?
Öyle diye duydum ben ama. Oraya belediye bakıyormuş.
2 milyarsa 400.
Ne güzel. Belediyenin bakması güzel bir şey aslında.
Alper öyle diyor.
Aa, bakın arkadaşlar. <laughs> Yaptık mı böyle? Boynumuza gideceksin bunu böyle. Anacığım sana bak altın takacağım. <laughs> Vallahi. Bunu nasıl koyacağız hani biz şimdi?
Koy masası duvara koy şu çiviye şu çiviye.
İp var ya koparamadım ki.
Bıçağını keseriz.
Ana, ana bunlar seninki ta avur gibi geldi bak.
Olur mu anlam? Bunda iki çizgi ta geliyor.
Geliyor.
Yönde de var ipleri onları ama sapsızları şeyime katarız, bulunuruz.
Bu an bunu yarın bağlayıyorsun sen. Sen bunu ne bağladın? Sen iyi dikmemişsin bak ben daha güzel dikmişim.
Be.
Karışık dikeceğiz bunu.
Sen uzunlara bağmışsın.
İnanılmaz mı? Ama ben güzel seçmişim. Annem doğru seçmesi bilmiyor ya. Ben güzel seçmişim anne. Vallahi benim güzelmiş. Şöyle koyayım bakayım. Akşamleyin biberimizi diktik. Artanı buam diker. Buacığım sana koydum ben artık bu artanı. Vallahi.
Şey yapıyor, ben de yapıyor baba.
Ana. Ben bunu alamadım yana. Vallahi ben bunu dikemiyorum ki.
Şey, yine çok büyük yine.
Yine çok büyük döndüremiyorum ki ben bunu.
Ne?
<laughs> Olmadı.
Olmadı ama.
Hem burası inceldi.
Kapı nereye bağlıyor ya?
Vallahi kopar.
İp var bana ucunu ip var. İp var ya sana.
Bağlayamam ki.
Oradan imleklerden geçirecek. Ha?
Şuradan bağlanacak anne. Şöyle.
Biber çok acı.
Acı tay, hocamız tay. Bağladım bak. Bağladım. Ay oran bıçak götürse bize.
Seninki şeyi uzun.
Neyi? Arkadaşlar bu annem yaptığı.
Küçük mü?
Ha küçük bıçak.
Aha.
Bu da benim yaptığım ve benimki daha güzel oldu anne.
Senin biberleri uzun, bir de ipi uzunmuş herhalde.
Bakın arkadaşlar bu benim diktiğim. Bu annemin diktiği.
Ne koca karışıyor öyle.
Annem koca bir şey dikmiş. Bir bakayım anacığım. Evet kestim. Allah bizim otursa var ya bilmem artık. Burada iğne var. Nerede? Hah. Tren geçiyor şimdi. Ara orada diye.
Yön çive muslu üstü.
Orada goygoda duruyor. Şu anda dikeceğiz.
Hayır şimdilik o.
Ha şimdi koyası da.
Şimdi koca.
Bakın arkadaşlar size gösterelim.
Ya.
Biberlerimiz işte.
İki çizgi yeni geliyor yani.
Ha?
İki çizgi vardı. Yönleri vardı.
Oo çok güzel. Anne oldu mu?
Hı. Oldu.
Oo arkadaşlar bakın annem biberleri oldu. Anamın ellerine benim elime sağlık.
Acı kokuyor.
Kokuyor mu be?
Çok acı.
Ha. Hadi bakalım herkese ne diyoruz?
Hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakınız. Görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese hayırlı akşamlar.